Selam arkadaşlar, popit yapıyoruz. Tıf tıf tıf. Hadi geçelim. Malzemelerde tıf tıf tıf. Tuvalet rulosu tıf tıf tıf. Makas tıf tıf tıf. Boyalarda tıf tıf tıf. Yalnız keçeli ya da kuru boyası tıf tıf tıf. Şimdi o zaman ben bunu kendim yapmıyorum. Yani aslında kendim yapıyorum da ben bunu YouTube'dan gezerken birisinde gördüm. Ama şekli aynı olmayacak. Evet. Şöyle yapıyoruz. İyice ben bunu iyice kıvırıp geliyorum. Kestim diyorum. Yaptım. Şimdi kesiyoruz. Ay elim. Şimdi ben bunları iyice kesip geliyorum. Şu şekilde piyano gibi oldu. Şimdi ben bunu ay yanlış açıyordum, yırtıyordum neredeyse. Daha doğrusu. Şimdi ben bunu iyice açayım. Şöyle kıvıralım. Bu arada popit vlog gelebilir. Yani popit alacağım. Ama stres topu alır mıyım bilmiyorum. Çünkü ben onu evde yapıyorum. Evde yapınca bence daha da güzel oluyor. Şimdi bunları hepsini hepsini birbirinden ayırıp geliyorum. Arkadaşlar olmamış çünkü çok küçük olmuş. Bakın ben de o yüzden arkasını deneyeceğim. Bunu da galiba bayağı büyük yaptım. Neyse ben bunu bir açayım da. Arkadaşlar yine çok durdurmayacağım dedim videoyu başlamadan önce. Yine çok durdurdum. Durdurmak lazım her videoda. Evet arkadaşlar. Süper oldu. Bir dakika kameraya yaklaştırıp geliyorum. Bakın. Arkası da böyle ama burası daha güzel oldu. Tabii ki ben bunu böyle bırakmayacağım. Boyayacağım. <laughs> Boyamızı seçelim. Ben mor rengini çok seviyorum. O yüzden mor yapacağım. Şimdi bakalım ne yazabilirim.
Buldum. Şöyle. Ceylin yazacağım. Altta iki tane, ay bir tane kalacak. Ben oraya YouTube vs yazacağım. TikTok yazacağım. Çünkü benim TikTok kanalım da var. Takip etmeyi unutmayın. Ceylinan 105. Evet bu. Lütfen, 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 lütfen. Evet, şimdi ben bunu hemen yazıp geliyorum. Tıf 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 yaptım. Şimdi tekrardan size gösteriyorum. Birazcık sert oldu ama olsun. Ama eminim ki diğer yaptığımda. Bu arada single balls öyle bir şey de yapacağım. O zaman görüşürüz.